Sıcak ve bunaltıcı havaların gelmesiyle değerini bir kez daha anladığımız suyun nasıl oluştuğunu hiç düşündünüz mü? Yayımlanan bir araştırmada dünyadaki suyun 4 aşamalı bir süreçte oluştuğunu ortaya koydu. İlk aşama hidrojenden oluşan bir bulutla başladı. Oksijen ve toz taneleri donarak yüzeylere yapıştı. Hidrojen molekülleri oksijenle reaksiyona girerek su buzu oluşturdu. Yer çekimi etkisiyle gaz ve toz bulutu 100 Kelvin sıcaklığa ulaştı ve süblimleşme sonucu bol miktarda su buharı açığa çıktı. Üçüncü aşamada Güneş sistemimizin gezegenlerini içeren bir proto gezegen diski oluştu. Bu aşamada su buzu tekrar buza dönüştü. Dördüncü aşamada ise gezegenler, asteroidler ve kuyruklu yıldızlar yörüngelerine yerleşti ve su bildiğimiz haliyle bulunabilir bir hale geldi.